Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şebboy çiçeklerimize nasıl bakım uyguladığımızdan bahsetmek istiyorum. Bu şekilde bizim bahçede yetiştirdiğimiz şebboyumuz mevcut. Şebboyların çok farklı türleri ve çok farklı renkleri oluyor. Bizde bu şekilde e, mor renklisi ve sarı renklisi mevcut. Bu şekilde göstereyim. Yalnız sarı renklisini biraz geç ektiğimiz için çiçeklenmeye yeni başlıyor. Üzerinde tek tük çiçekleri var. Onları sizlere birazdan göstereceğim. Şebboylar kışın çiçeklenmeye başlıyor. İlkbahar boyunca da çiçeklenmeleri devam ediyor. Kokulu bitkilerdir. Bizim bu e, mor şebboy e, daha çok akşam üzerleri kokularını çok belli ediyor. Çok yoğun kokusu oluyor. Sarı ise mesela gündüz de kokusunu çok belli ediyor. Bu e, sarıya oranla gündüz kokusunu çok belli etmiyor. Akşam dağılıyor hep kokuları. Şebboylar iki veya çok yıllık bitkilerdir. Şu şekilde de mesela gövdesini göstereceğim size. Kalın gövdelere sahiptir. Ee, dış mekan bitkileridir. Bahçe veya balkonunuzda e, bak, bakılması çok uygun bir çiçektir. Aydınlık ve havadar ortamları severler. Bol aydınlık ortam istiyorlar. Bu şekilde. Ee, biz bunları bahçeye ektik. Ama saksıda da yetiştirebilirsiniz. Balkonunuzda bakabilirsiniz. E, toprak çeşidinde ayrım yapmıyor. E, geçirgen bahçe toprağı olabilir. Eğer saksıda yetiştirirseniz mesela bahçe toprağı bulamazsınız. Hazır torpta da yetiştirebilirsiniz. Bizimkilerin hepsi bahçe toprağına ekili. Sulamasına gelecek olursak ise e, toprak kurudukça biz sulama yapıyoruz. Kışın zaten biraz e, mevsimler hep yağışlı geçtiği için sulamaya çok ihtiyaç duymuyorlar. Ama mesela e, diyelim ki kurak geçtiği zaman siz e, sulamasını gerçekleştirebilirsiniz. Saksıda da bakıyorsanız toprak kurudukça sulamasını yapabilirsiniz. Çoğaltılmasına gelecek olursak e, daldan ve e, tohum yoluyla çoğaltılma yapıyor, yapılıyor. Biz daldan çoğaltma yapmıyoruz. E, hep tohumdan çoğaltma yaptık. Bunların hepsi tohumdan çoğalttığımız çiçekler. Mesela e, bu şekilde buralar tohum gözenekleri oluyor. Bunlar kuruyorlar, sapsarı olunca e, tohumlar yetişmiş oluyor. O zaman bunları kırıp alıp tohumlarını da ilkbahar mevsiminde ekebilirsiniz. Şu şekilde. İlk ektiğiniz yıl e, çiçeklenme çok az oluyor. Bir sonraki yıl çiçeklenme bu şekilde bollaşıyor. Şu şekilde size göstereyim. Biz e, bunu geçen sene ilkbahar mevsiminde ekmiştik. E, dediğim gibi hem boyları biraz daha kısa oluyor, yetişme döneminde oluyorlar. Hem de böyle tek tük çiçek açıyorlar. Mesela bunlar da aynı geçen sene ilkbahar mevsiminde ektiklerimiz. Şu şekilde göstereyim.
Buradakiler ise mesela daha bir önceki sene ektiklerimiz. Bunlar artık anaçlar. Bol bol çiçek açıyorlar. Burada da şu şekilde sarı olan şebboyumuzu göstereyim size. Sarı olan şebboylarımız çok tozlaşma yapabiliyor. Mesela e, tozlaşıp da turuncu renge dönebiliyor. Şu şekilde göstereyim. Dediğim gibi e, biz bunu biraz geç ektiğimiz için çiçeklenmesi yeni yeni başlıyor. Tek tek çiçekleri var üstünde. Bu e, diğer mor şebboya göre e, daha çok kokusunu belli ediyor. Daha yoğun kokuya sahip. Hani gündüz akşam kokusunu yayıyor. Biz bahçemizde yetiştirdiğimiz çiçeklerin hiçbirisinde bitki besini kullanmadık. Ama dilerseniz tabii ki de bitki besini kullanabilirsiniz. Özellikle eğer mesela e, çiçeğinizi saksıda yetiştirecekseniz bir zaman sonra çiçek saksıdaki bütün e, besinleri kullandığında toprak e, besinsiz, vitaminsiz kalıyor. O zaman bitki besini ekleyerek toprağın vitaminlenmesini sağlayabilirsiniz. Biz fideleri buraya dağıtırken toprağa hayvan gübresi karıştırmıştık. Ondan sonra bunları buraya dikmiştik. Aynı şekilde mesela direkt e, tohumu toprağa ekerken de hayvan gübresi karıştırırsanız toprağa e, daha güzel gelişim göstermelerini sağlarlar. Yazın sıcaklarda ise e, bizim burası çok sıcak oluyor. Direkt güneş ışığı değiyor. Direkt güneş ışığı değince e, yaprakları e, hani sararıyor, kuruyor. Ama gövdesinde herhangi bir sorun olmadı bu zamana kadar. E, kuruyan yaprakları da mevsimler artık e, serinlemeye başladığında tekrardan yeşeriyorlar. Fakat e, yaz sıcaklarında e, şebboy çiçeklerine çok fazla böcek düşebiliyor. O zaman biz e, zirai ilaç kullanıyoruz çiçeklerimizde. Kışın ise e, biz ılıman bir bölgede yaşadığımız için kışın koruma yapmıyoruz. Ama eğer e, don olan bir bölgelerde yaşıyorsanız e, çiçeklerinize koruma yapabilirsiniz. Benim şebboy çiçeklerinin bakımı hakkında anlatacaklarım bu kadar. Eğer anlatmayı unuttuğum kısımlar olursa yorum kısmında belirtirseniz elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.